Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şifa çorbası denince akla ilk gelenlerden olan tavuk suyu çorba tarifini vereceğim. Terbiyeli olarak değil de bu şekilde salçalı olarak yapacağım bu sefer. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlara görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Yorum bırakırsanız çok sevinirim. Hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle 200 gram kadar tavuk göğsünü üzerini geçecek kadar su ekleyerek haşlıyorum. Kısa süre içerisinde tavuklarımız yumuşuyor zaten. Sonrasında 2 yemek kaşığı tereyağında 1 yemek kaşığı unu kavurmaya başlıyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam etmeliyiz. Bu arada tarifimi izlerken de bana destek olmak için beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden de nefis maceralarımı yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan da beğeni yaparak, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Tereyağında unumuzu kavurduktan sonra sıra geliyor sarımsağımızı eklemeye. Bunun için de 2 diş sarımsağı böyle ince bir rendeyle rendeleyelim. Eğer sarımsak dişiniz büyükse bir adet de katmanız yeterli olacaktır. Benimkiler biraz daha küçük olduğu için ben 2 diş kattım. Tercihinize bağlı. Sarımsak şifadır, katmakta fayda var. Kesinlikle. O yüzden elinizde varsa katmanızı da öneriyorum. Sonrasında da 1,5-2 yemek kaşığı kadar salçamızı ekleyip yine kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Çok kısa sürede pratikçe hazır oluyor bu çorbamız. Salçamızı da kavurduktan sonra bu şekilde karıştırarak 1 litre kadar suyu ekliyorum. Karıştırmayı bırakmayın. Hem malzemeleriniz iyice birbirine özleşmiş olsun hem de tencerenin dibine tutma, yapışma gibi bir durumla da karşılaşmayın. Ardından haşladığımız tavuk suyunu da tabii ki ekliyoruz. Bu şekilde suyumuz kaynayana kadar karıştırmaya devam ederekten Isıtma işlemine devam ediyoruz. Ardından bir çay bardağı tel şehriyeyi ve tavuklarımızı bu şekilde iyice parçaladıktan sonra tavuklarımızı da ekliyoruz ve kaynatmaya devam ediyoruz. Tam bir şifa çorbası. Bilmiyorum sizin şifa çorbası denince aklınıza ne geliyor? Yani benim ilk olarak tarhana, ikinci olarak da tavuk suyu çorbası geliyor. Yani siz şifa çorbası olarak hangisini yapıyorsunuz? Yorumlara da yazarsanız sevinirim. Ocaktan almaya yakında hemen tuzumu ekliyorum. Ben kaya tuzu kullanmayı tercih ediyorum. Daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm için. Sizler de mümkünse eğer kaya tuzu, Himalaya tuzu kullanırsanız çok daha iyi olur. Tabii ki tercih sizlere kalmış. Kaynadıktan sonra çorbamızın altını kapatıyoruz ve ince kıydığımız yarım demet kadar, eğer demetiniz büyükse yarım demetten daha az da katabilirsiniz tabii ki. İnce kıyılmış maydanozumuzu da ekleyip servis için hazır hale geliyor. Yanına bir limonla birlikte servis edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.